Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birim fonksiyon konusunu inceleyeceğiz. Evet, birim fonksiyon nedir arkadaşlar? Birim fonksiyon f işte reel sayılardan reel sayılara giderken fx eşittir x fonksiyonu birim fonksiyondur arkadaşlar. Birim fonksiyon tanım kümesindeki her değeri kendisiyle eşleşen fonksiyona denir yani aslında. Biz bu birim fonksiyonu genellikle I harfiyle gösteririz arkadaşlar. Yani birim fonksiyonun kuralı ix eşittir x olarak da belirtilebilir arkadaşlar. Şimdi bakın, örnekte sizlere bir birim fonksiyon tanımladım. Ne olmuş? F sıfır sıfıra gidiyor. F bir bire gidiyor. F iki ikiye gidiyor. F üç de üçe gidiyor. Ne demiştik tanımda? Birim fonksiyon tanım kümesindeki her değeri kendisiyle eşleşen. Yani sıfır sıfır, bir ise bir, iki ise iki, üç ise üç. Yani bu tarz fonksiyona aslında biz arkadaşlar ne diyoruz? Birim fonksiyon diyoruz. Şimdi bize bir örnek verilmiş. Fx eşittir ax artı üç parantezinde çarpı a artı b fonksiyonu birim fonksiyon olmuş. Birim fonksiyon olabilmesi için ne olması gerekiyor? Fx eşittir x şeklinde olması gerekiyor. Bu bana verilen ifadeyi arkadaşlar bakın sorumuzu şöyle yazalım. Ax artı üç çarpı a artı b. Şu a'yı içeriye dağıtalım. Ne olacak? A kare x artı üç a artı b olmayacak mı? Fx'imizi de yazalım. Tamam. Şimdi bir kere x'in katsayısının bir olması gerekiyor. X'in katsayısı ne? A kare. A karenin bir olması gerekiyor. A kare bir ise a'ya birdir ya da eksi birdir arkadaşlar a değerimiz. Şöyle şunu azıcık kötü yazdım. Siz de okuyun arkadaşlar. Eksi birdir dedik. A'ya bir ya eksi bir olmalıdır. Sabit sayı olmaması gerekiyor. O halde sabit sayıları da sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Şimdi buradan a eşittir bir için öncelikle bakalım. üç a artı b eşittir sıfır. B'ye eksi üç buluruz. Bunu ne için? A eşittir bir için bulduk. Bir de ne yapacağım? A eşittir eksi bir için eksi üç artı b eşittir sıfır olur. Yani b'yi de buradan üç buluruz arkadaşlar. Şimdi bire karşılık eksi üç bulduk. Eksi bire karşılık da üç bulduk. Bana a çarpı b'den söz ediyor bakın soruda. E şimdi bulduğumuz değerlere bakın. A çarpı b ne yapıyor? Eksi üç yapıyor. Aşağıda a çarpı b ne yapıyor? Gene eksi üç yapıyor. O halde a çarpı b her iki ihtimal içinde eksi üçü veriyor. Yani bana ne lazım? F eksi üç lazım. E ben neyi biliyorum bir fonksiyonda? Kendisiyle eşleşmesi lazım. Yani f eksi üç neye eşit olması gerekiyor? Eksi üçe eşit olması gerekiyor. O halde f a çarpı b'nin eksi üç olduğunu bakın sizlere göstermiş olduk arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir fonksiyon ne? Ya işte ne dedik? Tanım kümesindeki her değerin kendisiyle eşleşen fonksiyon diyoruz. Yani kısaca biz bunu nasıl gösteriyoruz? Fx eşittir x şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza. Gene reel sayılardan reel sayılara tanımlı.
Fx fonksiyonu veriliyor bana. Birim fonksiyonu olduğunu söylüyor. M artı n artı eksi r'yi soruyor benden. Şimdi bu birim fonksiyonsa fx eşittir x şeklinde olmalı. Fx eşittir x şeklinde olması için şu x kareli terimin kaybolması gerekiyor arkadaşlar. Bu x kareli terim nasıl kaybolur? Kat sayısı, kat sayısını, baş kat sayısını sıfır yaparsak. Yani m eksi dördün sıfıra eşit olması gerekiyor. E o halde m değerim buradan ne olur? dört olur arkadaşlar. X'in önündeki ifadenin e, bir olması gerekiyor katsayısı. Yani x burada ne? beş eksi n çarpı x. Yani beş eksi n'nin bire eşit olması gerekiyor. O halde buradan n değerimiz kaç çıkar arkadaşlar? N'yi yalnız bıraktığımızda dört buluruz. Sabit sayıların olmaması gerekiyor. Sabit sayımız ne burada? Eksi r artı yedi. Bunun sıfıra eşit olması gerekiyor. E buradan r değerimizi yedi buluruz. E o halde soru benden m artı n eksi r'yi istiyor. Yani dört artı dört eksi yediden cevabımızı arkadaşlar bir olarak elde ederiz. Bakın gayet güzel bir birim fonksiyon sorusu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Gene e, reel sayılardan reel sayılara tanımlı işte bir fonksiyon vermiş bize. F üç x eksi beş artı f beş eşittir iki x artı f iki bin yirmi. F fonksiyonu birim fonksiyonmuş. F fonksiyonu birim fonksiyonsa gene ne diyeceğim? Fx eşittir x diyeceğim. Arkadaşlar x yerine burada gelin üç x eksi beş yazalım. E, üç x eksi beş yazarsam yani f üç x eksi beşin de üç x eksi beşe gittiğini görmüş olmayacak mıyım? Aynı şekilde f beş zaten beşe eşit. F iki bin yirminin de iki bin yirmiye eşit olması gerekiyor. Çünkü ne demiştik en başta? Tanım kümesindeki elemanların kendisiyle eşleştiği e, ifadeye biz birim fonksiyon diyoruz. E, f beş zaten beşe eşit o halde. F iki bin yirminin de iki bin yirmiye eşit olduğunu biliyoruz. <coughs> O halde bulduğumuz değerleri yazın yerine artık f üç x eksi beşin yerine ben ne yazacağım? üç x eksi beş yazacağım. Artı beş eşittir iki x artı iki bin yirmi. Hadi gelin burayı düzenleyelim. Şunu şuraya atalım. Bu eksi beş ile artı beş birbirini zaten götürür. O halde x'i biz buradan ne buluruz arkadaşlar? iki bin yirmi olarak x sayımızı elde ederiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu birim fonksiyon ise x'imiz iki bin yirmi olmalıdır arkadaşlar. Evet, artık gayet birim fonksiyonda neler yapabileceğimizi göstermiş olduk size. Son olarak gene bakalım reel sayılardan reel sayılara f iki x eksi, eksi dört x neye eşitmiş? A artı iki b x artı b eksi b biçiminde tanımlanan fonksiyon birim fonksiyonmuş. Şimdi arkadaşlar bu birim fonksiyon ise ne dedik? Fx eşittir x şeklinde olmalı. Bana neyi vermiş? F iki eksi dört x'i. O halde x yerine ne yazacağım? iki eksi dört x. X yerine iki eksi dört x yazarsam f iki eksi dört x'in de iki eksi dört x'e eşit olduğunu göstermiş oluyoruz size. O halde artık denklemde bunu yerine yazacağız arkadaşlar. Yani iki eksi dört x neye eşit oluyor? A artı iki b parantezinde çarpı x artı a eksi b. Gelin e, bu parantezi dağıtalım. Ax artı iki b x artı a eksi b olmuyor mu arkadaşlar? Evet. Aslında dağıtmasak da olurdu. Neden dağıttım pek anlayamadım. Yanlış gördüm büyük bir ihtimalle. Şimdi arkadaşlar bu bir özdeşlik değil mi? Bu bir özdeşlik. E, x'in katsayıları birbirine eşit olmak zorunda. Sabitler de birbirine eşit olmak zorunda. Buradan x'in katsayısı ne? A artı iki b. E, a artı iki b'nin neye eşit olması gerekiyor? Sol tarafta x'in katsayısı kaç? Eksi dört. Şimdi sabitlerin de birbirine eşit olması gerekiyor. Sağ tarafta sabitim a eksi b. Sol tarafta sabitim ne? iki. E bakın iki tane denklem elde ettim. O halde bunları yok etme metodunla çözebilirim. Alttaki denklemi eksi ile çarpıp alt alta toplarsam a ifadelerinden kurtulmuş olmayacak mıyım? E iki b ile bakın eksi ile eksi çarptık mı artı b olacak. iki b ile b'yi toplarsak üç b olur. Eksi dört yukarıda var. Aşağısı da eksi iki oldu. E üç b neye eşit olacak o halde? Eksi altıya. Yani b değerini buradan eksi iki olarak bulmuş oluruz. Herhangi bir tane denklemde yazın yerine a eksi eksi iki bulduğumuz için eksi iki yazıyorum artık b yerine. Eşittir iki. Buradan eksi eksi daha artı yapacağı için a artı ikinin ikiye eşit olduğunu görüyorum. Yani a değerini sıfır olarak buluyorum arkadaşlar. Soru benden neyi istiyor? F A artı F B'yi istiyor. E, F A dediğimiz şey ne? F sıfır. F B dediğimiz şey ne? F eksi iki. Bu birim fonksiyon olduğu için F sıfır sıfır eşittir biliyorsunuz. F eksi iki de eksi iki eşittir. O halde bu toplamın sonucunun eksi iki olduğunu bakın hep beraber sizlerle incelemiş olduk arkadaşlar. Şimdi artık kısaca bahsetmek istediğim şey şu. Şimdi arkadaşlar bize birim fonksiyon nedir diyorsa ya da sorularda birim fonksiyon söz ediyorsa ne diyeceğiz birim fonksiyon için? Fx eşittir x şeklinde olmalı. Yani kısaca tanım kümesindeki her elemanın kendisiyle eşleştiği duruma biz birim fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Birim fonksiyonu sizlere bahsettikçe, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Halen kanalıma abone değilseniz de ayrıca abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. En güncel ders videoları da anında haberdar olmak için abone olmanızı tavsiye ederim. Ee, bu videonun dediğim gibi burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bolca ders çalışın ve hoşça kalın. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.